Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başak örgü modelini göstereceğim. Çok istenilen bir model. Şöyle göstereyim. Ortada kahve çekirdeği modelimiz var. Kenarlarda başak modellerimiz var. İlmek sayılarımız on altı. on altı tane ilmekten oluşuyor modelimiz. Altına ben herhangi bir örgü şey lastik yapmadım. Haroşa yapmadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Örgümüzün arka kısmı da bu şekilde gözüküyor. Ön kısmı da bu şekilde gözüküyor. Çok güzel. Yapım aşaması da çok kolay. Yeleklere, yazlık yeleklere harika düşen bir model. Buyurun başlayalım. İlk ilme, ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğim var. Burada bir arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Üç tane düz ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Bir düz ördüm. İki düz ördüm. Beş tane düz örülecek. Üç, dört, beş tane düz ördüm. İki tane ters ilmeğimiz, ara ilmeklerimiz. Üç tane kahve çekirdeğimiz var burada. Ben modele başladığım için şimdilik modeli uyguluyorum. üç tane kahve çekirdeği modelimizin düz ilmeğimiz var. üç tane. Üçüncü olan ilmeğimizi iki ilmeğimizin üstünden atlatıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğimiz var. Yine aynı başa geldik. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. üç tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Yine beş tane düz ilmeğim var. iki, üç, dört, beş. Tekrar iki tane ters ilmek ve kenar ilmeği. Örgümüzün arka kısmını baştan sona kadar ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde düzü düz, tersi ters olarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ilmeğim var. dokuz tane ters ilmeğim var. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar iki tane düz, düz ilmek. iki, arttırmış olduğumuz kahve çekirdeğimizin üç ters, iki düz, tekrar dokuz tane ters ilmek. Arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi de ters örüyoruz. Tekrar iki düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ön kısmına geçtiğimizde ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. iki tane ters ilmeğim var. Tekrar burada arttırmış olduğumuz bir düzümüzü ördük. Tekrar arttırdık. Bir düz. Tekrar doladım. Burada görmüş olduğumuz üç ilmeğimizi düz olarak kesiyorum. Burada kalan dört tane düzümü örüyorum. Azaltıyoruz. beş tane düz ilmeğimizi sıfır olasıya kadar azaltacağız. iki ters ördüm. üç tane kahve çekirdeğimin düz ilmeği var. iki tekrar ters örüyorum. Yine arttırmış olduğum ilmeği düz ördüm. Bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. üç tane ilmeğimi yine kesiyorum.
Burada dört tane düzümüz kaldı. iki, üç, dört. iki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim var. Örgümüzün arka kısmını ben örüyorum. Ön kısmından devam edelim. Evet, örgümüzün ön kısmındayız. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Başaklarımız, başak modelimiz. Ortada kahve çekirdeği modelimiz var. Şimdi tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Arttırmış olduğumuz ilmekleri bir, iki tane düz ördüm. Tekrar arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar arttırdım. Üç tane ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Tekrar burada dört tane düz ilmeğimiz üç düze düştü. Tekrar ara ilmeklerimizde iki tane tersimiz var yine. Kahve çekirdeği modelimize geldiğimizde üçüncü ilmeğimizi iki ilmeğin üstünden atlatıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyorum. Tekrar bir düz ördüm. İki tane ters ilmek ördüm. Yine aynı şekilde modelimizi iki tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Üç tane ilmeğimizi düz olarak kesiyoruz. Üç ilmekten tek ilmeğe düşüyoruz. Yine aynı bir, iki, üç tane düz ördüm. iki ters ilmek ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka kısmını ben örüp örgümüzün ön kısmından devam edelim. Evet, örgümüzün ön kısmına geldiğimizde ben bir, e, bir sıra yani şu e, bir arttırma deliğini fazladan örüp geldim. Çünkü fazla e, zaman kaybetmeyeyim, sizi de sıkmayayım dedim. Çünkü aynı gidiş gelişlerimiz, aynı işlem uyguluyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört tane delik oldu. Şuradaki arttırmamız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arttırmayla modelimizi sonlandıracağız. Şimdi tekrar ilmeği, ilk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. Arttırmış olduğumuz düzler bir, iki, üç, dört tane arttırdık. Tekrar yine bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. üç tane ilmeğimi kesiyorum. üç ilmeğimi kestikten sonra bir düz ilmeğim kaldı. Şöyle ara ilmeklerimiz iki tane ters. Burada kahve çekirdeği modelini yapıyoruz. bir, iki, üç, üçüncü ilmeğimi alıyorum. iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar yine bir düz ördüm. iki tane ters ilmek ördüm. bir, iki düz, üç düz, dört düz, bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. üç ilmeğimi yine kesiyorum bu modelimizde. Tekrar bir düz ördüm, iki ters ördüm ve kenar ilmeğimiz. Arka örgümüzün arka kısmını da ters ters düzü düz örüp geliyorum. Evet, örgümüzün ön kısmına tekrar geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters ilmek ördüm. Tekrar bir düz, iki düz, üç düz, dört düz, beş düz. Buradaki beş düzlerimizi burada soldaki beş düzlerimizi sağa aktardık. Şimdi tekrar doladım. Bir düz ördüm, tekrar doladım. Son üç ilmeğimi de kesiyorum ve son sıramız burası. iki ters ilmeğim var tekrar. Kahve çekirdeğimizin üç tane düz ilmeği var.
İki tane ters ilmek ördüm. Tekrar bir düz, iki düz, üç düz, dört düz, beş düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Üç tane son düz ilmeklerimizi kesiyorum. iki, bir, bir ters, iki ters ve kenar ilmeğim. Örgümüzün arka kısmını örüp ters ters düzü düz alıyoruz. Evet, sıramızı bitirdik. Modelimiz bu şekilde sizlerle beraber ördüğümüz sıra şu kısım sizlerle ördük ve bu şekilde ortaya çıkmış oldu ve çok güzel bir model. Harika yelekleri düşüyor. Örgümüzün arka kısmı ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde alıyoruz. Şimdi ikinci, ikinci sıraya geçişimizi de göstereyim, kafamız karışmasın. İlk ilmeğimi örmeden aldım, yine iki tane ters ilmeğim var. Dediğim gibi çok kolay bir model. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum. Üç tane ilmeğimizi kesip tek ilmeğe düşüyorum. Tekrar burada beş tane düz ilmeğimiz olacak. üç, dört ve beş. iki tane ters ilmeğimiz, bir tane, pardon, burada kahve çekirdeğini yapalım. Üçüncü ilmeğimizi alıyoruz. İki ilmeğimizin üstünden atlatıyoruz. Demeye kalmadık. İlmeğimiz kaçtı. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Burası kahve çekirdeği modelimiz. İki tane ters ördüm. Tekrar bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. Üç tane ilmeğimi tek ilmeğe düşüp kesiyorum. Bir düz ördüm, iki, üç düz, dört düz, beş tane düzüm ördüm. İki tane ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Bu kadar. Modelimiz burada sonlanıyor hanımlar. Çok güzel bir model. Yapılışını hep soran bayan hanımlar, bayan arkadaşlar vardı. Onlar için modeli çıkartayım dedim. İki gündür rahatsızdım. Onun için hiçbir video atamadım. Modelimiz bu şekilde. Başak modelimiz ortaya çıkıyor. Bu şekilde göstereyim. Harika bir model. Videomu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayalım lütfen. Desteğinizi esirgemezseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.